Çent Doktor Ali Fuat Gökçe bizimle birlikte hoş geldiniz yayına merhabalar. Merhabalar hoş bulduk iyi yayınlar. Çok teşekkürler şimdi birkaç ilde takip ettiğimiz ilerlemelerin Şam'a uzandığını gördük. Şam'a girildiği iddiaları da yine mevcut. Neler söyleyeceksiniz bu noktadan sonra özellikle Şam'ı bir parametre olarak alırsak buradan sonra ne beklemeliyiz? Şimdi Harikadır. Şunu belirtmek lazım. Öncelikle Suriye ordusunun özellikle Halep'ten sonra savaşma azim ve iradesini kaybettiğini ve hızlı bir şekilde geri çekildiğini ve bugünlere geldiğimizde de Şam'dan da çekildiğini görüyoruz ve muhaliflerin hem güneyden hem de kuzeyden yapmış olduğu ilerlemeyle Şam varoşlarında çatışmaların olduğuna dair bilgiler geçiyor. Şimdi peki bundan sonra ne olacak? E bu, artık Esad e, hükümetinin, Esad rejiminin Şam merkezi varlığını sona erdiğini söylemek gerekiyor. Bir başka yerde devam eder mi onu bilemiyoruz ama gördüğümüz kadarıyla şu an itibariyle Şam'ın e, muhaliflerin eline geçtiğini söylemek mümkün. Orada fazla bir direnmenin olmayacağını düşünüyoruz. Çünkü kuvvetlerin, e, Esad kuvvetlerinin de çeşitli bölgelerin çekildiğine dair de bilgiler var. Dolayısıyla e, bundan sonrasında ne olabilir? Suriye'yi ne bekliyor? E, bütün bunlar e, tabii ki o bölgedeki gelişmeler hem Fırat'ın doğusundaki gelişmeler işte muhalifler nezdinde Fırat'ın e, batısında düzeltiyorum. E, Fırat'ın doğusunda da YPG PYD'deki mevcut durum oradaki aşiretlerin nasıl bir tutum sergileyeceği ve bütün bunlar gelecek günlerde Suriye'nin e, geleceğini belirleyecektir. Masalını geleceğini belirleyecektir. Bir de şu durum var. Muhalifler acaba Şam'dan sonra Tartus, Laski e istikamete gidecek mi? Eğer gitmeyecekse o bölgeye o zaman daha farklı şeyler konuşmak mümkün. Gideceklerse de daha farklı yorumlar yapılabilir. Ama şu ana kadar elde ettiğimiz bilgiler, izlenimler sanki Şam'dan itibaren Şam aldıktan sonra orada bir geçici bir hükümet kurma, bir yönetim kurma ve Laskiye-Tartus bölgesine gitmeme yönünde olacaktır. O zaman gelecek günlerde kurulacak olan masada Tartus ve Laskiye bölgesinin de belki de bir aktör olarak masada yer alabileceğini belirtmek gerekir. Bu çok e, önemli bir durum. Çünkü o bölgede Rus güçleri de var. Rusya bu savaşta destek vermedi. Yani mesela Rusya destek verseydi örneğin Halep'ten güneye doğru ilerleyen muhalif güçlerin e, yoğun bir hava saldırısıyla onları durdurabilirdi. Bunu da yapmadı. O zaman Rusya'nın burada farklı bir hedefi var, farklı bir angajmanı var, farklı bir politikası var ve bu da Tartus-Laşkia bölgesinde güvenliği sağlayıp o bölgede kalmayı tercih edebilir. Bütün bunlar bundan sonraki süreçte eğer bir ateşkes sağlanırsa, ateşkes sonrasındaki e, kurulacak masada işte dışişleri bakanları görüşme yapıyor, diğer aktörler girecek bu işin içerisine. Bütün bunlar orada görüşülüp Suriye hakkında belli bir Karar verileceğini söylemek mümkündür ama Şam'a hem güneyden hem kuzeyden ilerleyen birlikler var. Bunların hangisi oraya erkenden ulaşırsa ki güneyden ilerleyen muhaliflerin biraz farklı bir yapıya sahip olduğunu söylemek lazım. Hangisi önce Şam'a varırsa onların o bölgede geçici bir hükümeti yönetime ilan edeceklerini belirtmek gerekiyor. Peki bu şimdi Esad'ın eğer... Tabiri caizse işte tarihin tozlu sayfalarına gömüldüğünün resmi ise geldiğimiz şu tablo. E, bu durumda peki Esad'ın hamisi olan Rusya nasıl pozisyonlanacak bir masa kurulursa o masada e, elini artık kuvvetli tutabileceği bir şey kaldı mı? Şimdi harika e, Rusya Doğu Akdeniz'e varlığını devam ettirmek istiyor. E, bunun için Suriye'de olması gerekiyor. Bir tek orada şu anda etkin değil. Ee, bunu da Esat'a bağlıydı oradaki vardı. Şimdi ama bunu Esat da yürümeyeceğini gördü bana göre. O zaman acaba aklımıza şu sorular geliyor. Kapalı kapılar ardında bazı aktörlerle bir alışveriş mi oldu, bir pazarlık mı oldu? Kendi gücünün Tartus ve Laskiye bölgesinde kalması şartıyla Esat'a verdiği desteği çekmesi konusunda uzlaşıldı mı? O zaman bunu konuşuyoruz. Yani Rusya sadece o bölgede kalmak şartıyla e, Esad'a destek vermedi mi? Bu aklımıza geliyor. O zaman masada yer alabilir. Tartus ve e, Laskiye bölgesine kalmak şartıyla oradaki oluşacak farklı bir yapının yapıyı koruyarak o bölgede kalmayı tercih etmiş olabilir ve bu konuyla ilgili anlaşmış olabilirler taraflar. Bunlar tabii ki tahmin bizimki. E, aklımıza gelen sorulara verebileceğimiz muhtemel cevaplar bunlar. Çünkü dedim ya bize birkaç gün içerisindeki e, ...sağdaki gelişmeler bunu netleştirecek. Yani o da nedir? Muhaliflerin Şam'dan bu bölgeye doğru yönelmemesi demek... ...bizim bu tezimizi doğrular. Yönelmesi demek tezimizi çürütür, düşüncemizi çürütür. Rusya'nın farklı bir tutum e, içerisine girmesini gerektirebilir. Ama bunu da dediğim gibi Şam ele geçtikten sonra... ...birkaç gün içerisinde e, muhaliflerin takılacağı tutuma göre... ...değerlendirmek daha net olacaktır. Ama şu anda öyle bir ihtimal var mı? Var. Peki hocam yani çok kısa olarak şunu da sorsam size yani özellikle e, Tarsus-Laskiye bölgesine işaret ettiğiniz için yani ikinci bir senaryoda ne değiştirir muhaliflerin buraya yönelmesi onu da çok kısa rica etsem. Şimdi e, muhaliflerin eğer bir anlaşma yoksa kendileri tek başına hareket ediyorlarsa ya da kendilerine herhangi bir konuda bir e, kendileri tarafta ise yönelmeleri gerekiyor. Yani yoksa e, şu anda Şam'ı alıp tamam biz burayı kurtardık, bizim için yeterli diyorlarsa da bu ayrı bir konu. Ama böyle bir durumda denize açılmak istiyorlarsa, denize kıyısı olan ülke olmak istiyorlarsa da yönelmeleri gerekiyor. Çünkü eğer sadece e, M5 karayolu istikametinde Şam'ı kontrol edip kuzey güney ve doğu batı istikametinde bu kadar sınırlı kalsın diyorlarsa da denize de irtibatları olmayacaktır. Bir kara devlet olarak kalacaktır. O zaman burada da bazı sıkıntılar yaşayabilir. Jeopolitik açısında denize açılması, her zaman denize kıyısı olması bütün ülke ister ticaret bakımında. Onun için de yönelebilirler. Bu bir etken olabilir. Tabii herhangi bir anlaşma yapmazlarsa, herhangi bir şekilde kimseyle görüşmedilerse yönelme ihtimalleri yüksektir. Ama onun dışında görüşme yapılırsa zaten otomatikman o bölgede Şam'da kalacaklardır diye düşünüyorum ben. Peki hocam Türkiye bundan sonraki süreçte yaşanacak gelişmelere bağlı olarak elbette bir pozisyon alacak ama şu an şu geldiğimiz noktada ne beklersiniz Türkiye'nin diplomatik anlamda ülkelerle görüşmeleri devam ediyor, görüşme trafikleri yoğunlaştı. Nasıl bir yerde pozisyonlanmasını beklersiniz? Şimdi Türkiye'nin öncelikli olarak buradaki mücadelesi kendi sınırlarını güvence altına alması, güvenli hale getirmesi bununla ilgili olarak. İşte terör hemen kontrol altına alındı Suriye Milli Oğuzluğu tarafından. Ardından belki de sırada Münbiç var. Aileler Amp var. Türkiye dikkatini buraya yoğunlaştırıyor. Ama bir diğer konuda Sayın Cumhurbaşkanı yapmış olduğu açıklamalarda Suriye'nin toprak bütünlüğüne olan vurgu çok önemli. Bu toprak bütünlüğünün nasıl sağlanacağı tartışılıyordu belki de masada. İşte Dışişleri Bakanlar düzeyinde toplantılar yapıldı bugün o toplantılarda belki bu tartışıyor. Suriye'nin bütünü nasıl sağlayacağız? Esad olmayacağı ortaya çıktı. Esassız bir Suriye'nin bütünlüğü nasıl sağlanabilir toprak bütünlüğü? Budur. Türkiye'nin de bu konuda ısrar ettiği hususta izleyeceği politika da budur. E, bu sağlanabilirse Türkiye'nin tercihi bu olacaktır. Sağlanamazsa da Türkiye'li öncelikli kendi sınırını e, güvenli hale getirecek politikalara devam edecektir diye düşünüyorum. Şimdi ben e, sizden önce de çok kıymetli akademisyenlerimizi ağırladık. Ben ikisine de sordum aynı soruyu. Çünkü e, Suriye'nin bir istikrara kavuşması, siyasi bağlamda, askeri bağlamda bir istikrara kavuşması e, bölge ülkeler için de çok önemli. Ama bizim için ayrı da bir önemi var. Bünyemizde bulundurduğumuz Suriyeli sığınmacılar neticesinde. E, dolayısıyla hani şu tablodan sonra geri dönüşlerin... ...bir şekilde sağlıklı bir ortamda gerçekleşmesini bekler misiniz? Şimdi harika bakınız ben Gaziantep'te ikamet ediyorum. Bununla ilgili biz hızlı bir çalışma yürüttük. Şu anda onun sonuçlarını almak üzereyiz. Suriye'de, Antep'te ikamet eden Suriyeliler üzerinde... ...bu sonuç etrafında yani Suriye'de gelişen olaylar neticesinde... ...tekrar kendi topraklarınıza gidecek misiniz? ne zaman gideceksiniz, e, gitmeyeceksiniz neden, gideceksiniz neden gibi birkaç soru sorduk bu şekilde. Sonuçlar geliyor yavaş yavaş. E, bununla ilgili e, bu hafta içerisinde net bir sonuca ulaşmamız mümkün. Güzel sonuçlar geliyor. Yani şu an bir şey söylemek mümkün değil ama ben e, geçtiğimiz hafta pazartesine kadar olan süreçte olaylar başladığında Suriye sınırındaydım, kilisteydim. O dönem içerisinde daha sıcakken yani Halep hani, Serakip istikametine muhalifler e, ilerlerken, o dönem içerisinde pek de sınır ötesine geçmek isteyen yoktu, çok azdı. Yani e, günlük 10-15 kişi kadardı, 1-2 aile şeklindeydi. Diğerleri müferecat geçişlerdi. E, bunların çoğaldığına dair bilgiler var. Şu ana kadar bize gelen sonuçlar da genel meydi gitme yönünde olduğuna dair olduğunu söyleyebilirim. Gideceklerdir tabii ki. Gitmek isteyeceklerdir. Gitmek de gerekçeleri var. Onlar da sorduk neden gitmek istemeyeceksiniz diye. Onlarla ilgili net değerlendirmeyi yani net bilgiler belki de Gaziantep özelinde önümüzdeki hafta içerisinde vermek mümkündür. Peki o zaman o geldiğinde çalışmanın sonuçları geldiğinde sizi yine seve seve ağırlarız hocam. Çok teşekkür ediyorum şu an verdiğiniz bilgiler ve paylaştığınız kıymetli yorumlarınız için. Ben teşekkür ederim. İyi